Başlıyor, başlıyor, Karagöz'le Hacivat başlıyor. Ah Karagöz, vah Karagöz, bak yine Hacivat'ı haşlıyor. Başlıyor, başlıyor, Karagöz'le Hacivat başlıyor. Ah Karagöz, vah Karagöz, bak yine Hacivat'ı haşlıyor.
Yar bana bir eğlence medet. Kara gözüm kara gözüm evde misin?
Yahu ne istiyorsun yine?
Ah kara gözüm yetiş geldi geldi.
Ne geldi ya?
Geldi efendim geldi yetiş.
Ne geldi? Kargo mu geldi?
Kargo değil efendim.
Ne geldi? Borç mu geldi? Fatura mı geldi? Ne geldi ya?
Gel efendim aşağı söyleyeyim.
Allah Allah, geliyorum. Bıy, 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 bıy. Ne geldi çabuk söyle.
Ah efendim biz on bir aydır ne bekliyoruz?
Ne bekliyoruz?
Hani on bir ay bekleriz, en sonunda o gelir.
Ha, seni dövme vaktim geldi.
Hayır efendim yahu, esas bu ayda kavga edilmez.
Ne? Hangi ayda kavga edeceğiz?
Efendim hiçbir ayda kavga etmeyeceğiz ama bu ayda da etmeyeceğiz.
Ne demek bu ayda da etmeyeceğiz?
Yahu Ramazan ayı geldi, Ramazan ayı.
Hmm, ayı himmet.
Değil efendim değil. Efendim Ramazan ayında değil miyiz?
Evet, Ramazan ayındayız.
E efendim onu söylüyorum geldi diye.
Yahu o zaten geldi, oruç tutuyoruz işte, görmüyor musun?
Ah efendim nasıl göreyim, oruç görülen bir şey değil.
Yok ya, ama bak dayak çok görülen bir şeydir.
Ah efendim Ramazan ayında herhalde beni dövmeyeceksin.
Yok efendim, bekleyeceğim otuz gün, otuz günün sonunda bam güm bam güm.
Hiç yakıştıramadım vallahi ağzına.
Ben çok güzel yapıştıracağım şimdi ağzına. Yahu kardeşim Ramazan ayın geldiğini biliyorum. Ne gelip dikiliyorsun kapımın önünde, Ramazan'ı geldi geldi Ramazan ayın geldi.
Ah efendim ben öyle söylemedim. Ben şöyle söyledim. Geldi geldi efendim dedim.
Ne istiyorsun onu söyle.
Ah efendim Ramazan ayında ne yapılır?
Oruç tutulur.
Başka ne yapılır efendim?
Başka ne yapılır efendim? Oruç tutulur.
Başka ne yapılır?
Teraviye gidilir.
Başka ne yapılır?
Ne bileyim ben ne yapılır?
Olur mu öyle şey? Ramazan ayında fakirlere yardım edilir.
Evet, bak şimdi çok doğru bir yere parmak bastın Hacı Cavcav. Ramazan ayında fakirlere yardım edilir. Uçlan bakalım paraları. Bıy bıy bıy.
Ah efendim sen fakir misin?
Değil miyim?
Efendim senden daha fakir, senden daha müşkül durumda olanlar var.
Evet, mesela sen.
Yok efendim benim için söylemiyorum. Allah'a şükür benim halim vaktim yerinde.
Halin vaktin yerinde ama sen vakitsiz geldiğin için senin halin yerinde olmadan gideceksin. Defol git kardeşim, bak iftara az kaldı, başım çatlıyor.
Aman efendim niçin dert ediyorsunuz?
Neyin için dert ediyorum?
Başınız çatlamış efendim, hemen halledilir.
Nasıl halledilir?
Efendim sen duvar ustası değil misin?
Evet, duvar ustasıyım.
Alacaksın bir kilo çimento, bir de yanına su, biraz da deniz kumuyla kardın mı?
Ee?
Onu bir güzel kafanda çatlayan yerlere süreceksin.
Şimdi ben senin kafanı ortadan ikiye böleceğim. Japon yapıştırıcısı bile ayıramayacak. Ya kardeşim sen deli misin? Niye benimle uğraşıyorsun?
Kimle uğraşayım? İnsan sevdiğiyle uğraşır. İnsan sevdiğini yerden yere vururmuş derler.
Yapma ya.
Evet efendim.
Gerçekten öyle mi derler?
Evet efendim.
Vah vah, keşke demeselermiş Hacivat.
Neden?
Ya birden sana sevgim arttı, şimdi seni yerden yere vuracağım.
Aman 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 aman. Hemen kaba kuvvete başvurmayın efendim.
Kibar kuvvete başvuracağım. Seni lütfen diyerek, rica ederim diyerek döveceğim.
Yok efendim yok, ben seninle baş edemem, ben gidiyorum. Hepinizin Ramazanı mübarek olsun.
Bitti yine, bitti yine, Karagöz'le Hacivat bitti yine. Aman üzülme, sakın üzülme, görüşürüz sonraki bölümde. Bitti yine, bitti yine, Karagöz'le Hacivat bitti yine. Aman üzülme, sakın üzülme, görüşürüz sonraki bölümde.
Bıy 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 bıy.